Herkese merhabalar. Yiğit'e bir şey olmasın, Gülperi tekrar konağa dönsün diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir Tarhun yine gücünü gösterip Savaş'ın hile yoluyla aldığı evin hissesini geri üzerine alır. Bunun üzerine başta Beyhan olmak üzere herkes kapının önüne koyulur. Beyhan gibi Gülperi de konaktan kovulur. Emir evi tekrar aldığına sevinemez. Çünkü sevdiği kadını da istemeyerek de olsa kovmak zorunda kalmıştır. Gülperi'nin konakta olmaması Yiğit'in de aklını karıştırır. Gülperi'nin kolyesini bulan Yiğit, bu kolyenin Gülperi'yi koruduğunu düşünür ve bu yüzden kolyeyi vermek için gizlice konaktan kaçar. Yiğit'in ortalıktan kaybolmasıyla beraber Emir, Yiğit'in kaçırıldığını düşünmeye başlar. Bunun üzerine Emir, Savaş'ın evini basarak Yiğit'in nerede olduğunu sorar. Fakat kimsenin Yiğit'ten haberi yoktur. Dizinin yayınlanan fragmanında Yiğit'e araba çarpar gibi görülüyor. Fakat böyle bir durum olmayacak. Muhtemelen araba son anda durarak Yiğit'e çarpmayacak. Hatta Yiğit çok geçmeden bulunacak. Muhtemelen Yiğit'i başlarda Savaş ve Gülperi bulacak ve daha sonradan konağa getirecek diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.